Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar. Eğer güzel yavrularınız, tatlı yavrularınız konuşma güçlüğü çekiyor iseler, kekemelik var ise çocuklarınıza özellikle Musa Aleyhisselam'ın duasını yapınız. Musa Aleyhisselam'ın duasını Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Taha suresi 25, 26, 27 ve 28. ayet-i kerimelerinde Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki: Kale Musa Aleyhisselam dedi ki, Rabbi şrahli sadri. Ya Rabbil Alemin, şu göğsümü genişlet Allah'ım. Ve yesirli emri, işlerimi kolaylaştır. Ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya Rabbil Alemin, lisanımdaki bu bağı çöz ve sözlerimi anlaşılır bir şekilde söyleyebilmeyi bana nasip ve müyesser eyle. Rabbimiz Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam bu duası üzerine onun dilindeki bağı çözdü. Artık insanlarla çok beli, çok açık ve net bir şekilde konuşmaya başladığını bildiriyor. Ve siz de yavrularınıza, tatlı yavrularınıza bu duayı okuyabilirsiniz. Allah-u Teala çocuklarınıza böyle bülbül gibi konuştuğu o günleri de göstersin kıymetli kardeşlerim.